Herkese merhaba arkadaşlar, ben Muhsin. Bugün sizlerle birlikte Brotato'ya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kimse yorum atmadığı için ben kendime göre bir karakter seçeceğim. Ee, eğer sizin istediğiniz karakter oynamak istiyorsanız yorumlara yazmanız yeterli. Ee, bu karakterimiz yani benim tercihim olarak Obra olacak. Ee, şimdi Obra karakterin özelliklerini anlatıyorum. Artı elli şansla başlıyoruz. Maksimum sağlıklı iken tüketilebilir bir eşya toplarsan bir patlama hasarı sağlar. Tüketilebilir bir eşya toplayınca yüzde yüz olasılıkla patla, e, patlayarak etrafa on e, şey etrafa on hasar verir. Eksi e, artı yirmi beş eşya fiyatları, yani eşyanın fiyatları daha fazla olacak ve T P kazanımız daha az olacak. Yani daha yavaş level atlayacağız. Şimdi neden yemek yediğinde patlama yaptığını konuşmayalım. Bu karakter için bence en uygun, e, alet budayıcı. Çünkü yem-, bu bize yemek çıkartıyor mantıken. Zaten, e, çiftçi de görmüştük. Ama dur, ben bir o ye-, şey patlama olayını görmek istiyorum. Osurdu. <laughs> Girdi galiba arkadaş. <laughs> Neyse, komik olmayan espri. Ee, tabii ki de budayıcı alalım. Zaten menzilde hasar vurmadığımız için bunu alabiliriz. on hasarımız var burada. Ben bu karakterin canını olabildiğince zırh ve can almam lazım. Kaçınmaya da ola- Kaçınma bu sefer ikinci planda. Hayret yani. Normalde benim için sürekli birinci plandadır da. Bu karakterle sürekli yemek yemesek güzel olabilir. Tamam. Ne oldu lan? He, ne oldu? Tak, iki tane şey. Hem. Maksimum sağlığımızı arttırarak saldırımızı maksimum sağlığımızı arttırarak sürekli. E, hasarımızı arttırarak yani başka yapabileceğimiz şey yok mu? Oha, bu gayet iyi, bu gayet iyi. Ya yanlışlıkla yedim ya. Niye dibimde çıkıyor ki? Bu arada fazla dokuzuncu el çok güzel olacak. Düşünsenize, e, canları az bir sürü düşman geliyor. Bir tane meyve yedim, bam, hepsi patladı. Bunu kırabilir miyim? Kıram. Tamam, kırmama izin vermeyeceksiniz. Ben de zorla kırarım. Ama dur, ben eşyaları toplayayım. Şimdi T P kazanımızı arttırmamız lazım. Çünkü daha az level atlıyoruz. Yani üçüncü seviyede üçüncü level olmak ne ya? Yani bu gayet düşük bir şey. Az gelenler için söyleyeyim. Ha şey yani fazla gelenler için söyleyeyim. Tamam, bunu alacağız. Tamam. Bize şu bomba özelliği gelse iyi olabilir aslında. Şey, bomba eşyası var ya, yüzde on beş daha fazla bulmamızı sağlıyor. O, o gelse iyi olabilir. Tamam, iyi.
Şunlardan bir tanesini al- alıp gevrek mi? Yani karakter iki şey yapabilir yani yemek yedikten sonra. Birisi geğirebilir hemen yemekten hemen sonra ye yani ya da şey de olabilir yani. Osurmak da olabilir. Ama ben geğirmek diyeceğim. Çünkü yani her, yedik yani yediğimiz anda patlıyor. Yedikten birkaç saniye sonra değil. Zırh alacağım çünkü bu karakter bana kalırsa zırhla oynaması gerek. Zırh alak. Bunu alak çünkü yani yakın saldırı hasar veriyor. Çiftçiden tek farkımız bu sefer bu karaktere de hasar kasacağız yani. Çiftçide normalde hasar kasmıyorduk. Şunu kırak, şunu kırak. Tamam güzel. İçinden bir de sandık çıktı. Üf. Tamam. Tamam güzel. Tamam güzel. yirmi iki level. Tak. Sağlık yenileme yok. Zırh güzel. Şimdi kaçınma gelse kaçınma alacağım çünkü biraz kaçınma ihtiyacımız olduğunu fark ettim. Ee, karakterin adı neydi? Obur. Şimdi elemental hasar, zaten elemental hasar vurmuyoruz, onu alabiliriz. Toplu, hmm, bunu almasak da olur çünkü kaçınmamızı düşürüyor. Zaten olmayan bir kaçınmayı düşürmek istemem. Tamam, okey. Güzel, güzel ilerliyoruz. Alt. Biz bu arada çok kötü bir durumdayız ya. Çok yavaş level atlıyoruz. T P kazanımını niye azalttınız? Ee, tamam. Bir anda patlaması çok eğlenceli. Bam diye. Ee, bam, bam, bam. Çok güzel. Bam. Bam. Tamam. on, on sekiz. Çok iyi. Kaçınma. Bunu alabiliriz. Etrafımızdaki kişiler yavaşlasın. Bunu da alabiliriz. Hasarımız artsın. Biz gayet güzel ilerliyoruz ha. Ama bizim etrafta dolaşıp şu artık şunu yani bir türlü kıramadın. Etrafta dolaş. Yumurta buldum. Hemen şunu kır.
Tamam. Tamam. Ay, burada iki tane mi vardı? Ne var? Ne ara orada çıktınız? Ne ara doğdunuz? Gel bana bunu açıkla şimdi. Böyle patlatırım sizi. Hayır. Yerim ben de. Yerim, sadece yerim. Oburum lan ben. Aha. Can yenileme. Hem düşmanların hızını düşürmesi bizim işimize gelir. Bu yüzden alacağım. Bunu almasak da olur. Yani işimize yaramaz direkt. Aa, bu olur. Bu da olur. Etrafında her üç saniye boyunca etrafında Tamam, okey. Al, almasak da olur. Ee, hadi. Hadi. Ölmeyeceğim. Oo, çok iyi. Ee, hadi. Tamam. Yani mükemmel. Çok fazla şey yaptık. Meyve yedik. Meyve yedim çünkü canım az. Tamam, güzel. otuz üç parça. Neyse, kötü bir şey. Kötü. Aa, aslında alsak mı? Yok ben, yok ya. Bunu alabiliriz çünkü şey yani bence uyar karaktere uyar. Sadece bir tık fiyat uçurdu, o kadar. Ee, ben bu roundu bekliyorum sabahtan beri. Bana bir yak bir kim siz? Boom. Çok eğlenceli. Boom. Boom. Çok eğlenceli be. Tamam. Hadi. Tak tak tak. Tamam, etraftaki e, parçacıkları toplayak.
elli parçacık neyse. Moralimizi bozmayalım. Şansımız yüksek zaten. Uy! Kaçınmamızı, maksimum sağlığımızı. Bu ne şans? Bütün günü varsam gelmez. Şimdi ee, her zaman şey, neye ihtiyacınız varsa ona göre alın. Çünkü mesela şu anda benim kaçınmaya ihtiyacım var. Çünkü olabildiğince az hasar yemem gerekiyor. Mesela sizin anlık olarak ne bileyim hasar ihtiyacınız vardı. Hasar alın. Yani ha, ha, hasar eşyasını falan alın. Hasarınızı arttırın. Yani illa bana uyacaksınız diye bir şey yok. Sadece e, tak, sadece taktiği uygulamanız gerekiyor veya kendiniz taktik bulmanız gerekiyor. Yani olay bu. E, hadi. Benle tıpatıp aynı şeyi de alacaksınız. Benle tıpatıp aynı e, hareketleri yapacaksınız diye, diye bir şey yok yani makale. Hadi bakalım. Ee, aşağıya in. Patladı. Okey, güzel. Şurada çok parça vardı yani. doksan parça, o ne lan? üç toplama. Toplamamız kaç? Toplamamız bayağı var. Ee, aldım. Maksimum sağlığımız düşük, o yüzden maksimum sağlık almam gerekecek. Zırh alalım. Fazladan ağaç alalım. Bunu da alalım. Şimdi T P kazanımı. Bu bizim şu anda ihtiyacımız olan bir şey. <coughs> Ve boss geldi. Evet, ben bu tip atılan bosslardan nefret ediyorum. Hele bundan. Yani düşünmem lazım acaba nereye gitmem gerekiyor diye. Aa, ben kaçıma ne ne halt arıyor lan? Vay, şu anda beni yemekler kurtarıyor. Yemekler olmasa öleceğim. Ya.